Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, sadaka sallallahu meded ya Resulallah. Destur. Ve la şallah fazla Muhammed al-Hakkani Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Her gün bu kunut duası yapıyoruz sabah namazından sonra. O kunut duası şey o, o, zor günler için okunan şeydir. Onun için onu ahir zamanla yaşadığımız için her gün, her defa, her daima zor günler, tehlikeli günler olduğu için o tehlikede okunan şeydir. Onun içinde de güzel şeyler söyleniyor. İnnehu la bismillah innehu la yazil ma veleyt. Sen e, beraber olan zelil olmaz. Hiçbir zaman e, o Allah katında zelil olmaz. Ve la ya'izzu men adeyt. Sen düşman e, o düşman ettiğin, et, düşmanlık ettiğinde hiçbir zaman aziz olmaz. Aziz demek yani e, muteber insan, e, kıymetli insan. Hiç kıymeti yok Allah'ın, Allah Azze ve Celle'ye düşman olan, Allah Azze ve Celle ona düşman olan insan daima e, zelildir, kıymetsizdir. Hiçbir şey yok. Onu bilmek lazım. Ona göre davranmak lazım. Allah'ın düşmanı e, kıymet vermeyin. Kıymet verilmez. Çünkü Allah kıymet vermedi mi sen de kıymet vermeyeceksin, itibar etmeyeceksin. İtibar edeceğin Allah'ın sevdiği insanlar, Allah onunla beraber olan insanlarla beraber ol, sen de aziz olursun. Ona karşı gelenler daima zillet içinde, aşağılık içinde aşağılanmış insanlardır, kıymetsiz insanlardır. Onlarla beraber olma, onlardan uzaklaş, onlardan kaç. Bazı hadisler var ki nasıl ateşten kaçar insan, öyle o insanlardan kaç, o, o e, Allah'a Azze ve Celle'ye düşmanlık eden insanlar, çünkü onlara zulmet eder, e, bela iner. Onlardan yanında olanlara da sıçrar. Bir şeyin uğursuzluğu bütün sana da geçer. Uğursuz insanlardır onlar. Onlarla beraber olmayın. Onlara itibar etmeyin. İtibar edeceksiniz, Allah dostlarına itibar edin. Allah'ın beraber olanlara itibar edin, kıymet verin ki sizin de kıymetiniz yükselir. Sen kötülerden olursa sen de kötü, e, kıymetin kalmaz. Sana onlara gelecek e, azap, bela ne varsa sana da gelir. Allah muhafaza etsin. Allah hepimizi korusun inşallah şerlerinden. Aminallah tevfik. El Fatiha.